İyi akşamlar arkadaşlar.
Sağ olun.
Peki, çikolatamızı da alalım. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi yıllar.
Karayolları uygulama noktası 20.08 nöbetçidir. Kayda mevzuat yoktur. Arz ederim Sayın Valim.
Peki, teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi nöbetler arkadaşlar. İyi yıllar.
Sağ olun Sayın Valim.
Sayın Valim size de iyi çok şükür yaramazlık yok.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda.
Uygulama yapıyoruz Sayın Valim. Siz nasılsınız? Sağ olun.
Sağ olasın, bizler deyiz.
Allah iyilik versin.
Güzergahta bir sıkıntımız yok. Önemli bir olayımız yok.
Sağ olun. Şu an için herhangi bir olumsuz bir durum yok Sayın Valim.
Evet.
Denetimlerimize devam ediyoruz.
Peki, kolay gelsin. İyi yıllar diliyoruz.
İyi mesafeler. Sağ olun.
Nasılsınız? İyi akşamlar. Biz de böyle hem sizlerin hem de çalışan arkadaşların bir yeni yılını tebrik edelim dedik.
Allah tebrik ederiz.
Eyvallah. İyi yıllar diliyoruz. Huzurla, sağlıkla iyi bir yıl olsun inşallah.
Teşekkürler, sağ olun. Siz ve tüm personelinize ben de görevlerinizi diliyorum.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. İyi yıllar olsun. Merhaba. İyi nöbetler arkadaşlar. İyi yıllar diliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi yıllar diliyoruz. Merhaba. İyi yıllar. İyi akşamlar, iyi çalışmalar. İyi nöbetler arkadaşlar.
Çavuş Ahmet Altun.
İyi akşamlar, iyi nöbetler arkadaşlar.
Sağ ol. Sağ ol efendim. Sağ olun.
Nasıl çalışmalar? Eyvallah. Kolay gelsin. İyi nöbetler. Arkadaşlar, artık yeni yılın son saatleri, 2025'e girmek için artık kısa bir zaman kaldı. Biz de bu akşam emniyetimizde, jandarmamızda, 112 acil çağrı merkezimizde görev yapan, Gamer'de görev yapan, nöbet tutan arkadaşlarımızın hem çalışmalarında başarılar diledik, hem de yeni yıllarını tebrik ettik. Ben bu vesileyle vatandaşlarımızın huzur ve güveni için özveriyle çalışan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bizler Nevşehir'imizde hem vatandaşlarımızın hem de yerli yabancı biliyorsunuz binlerce misafirimizi ağırlıyoruz. Misafirlerimizin yeni yıla huzur içinde, güven ortamında, olumlu anlarla girmeleri için her türlü tedbiri planladık. Arkadaşlarımız bu vesileyle başta trafik ve güvenlik olmak üzere her tür çalışmaları planladık. Şu ana kadar da ilimizde herhangi bir olumsuzluk yaşamadık. Ben Bütün vatandaşlarımızın, bütün misafirlerimizin yeni yılını tebrik ediyorum. Yeni yılın tüm vatandaşlarımıza sağlık, huzur, mutluluklar getirmesini diliyorum. İlimiz için, ülkemiz için, bütün insanlık için hayırlı, huzurlu, barış ve kardeşliğin hakim olduğu bir yıl olmasını diliyorum.
Müdürü, personel görüş ve emirlerinize hazırdır Sayın Valim. Sağ ol. Üsteğmen Serlaydın, Merkez İlçe Jandarma Komutanı. Teğmen Azmi Yıldırım, Merkez Karakol Komutanı.
Sağ olun Sayın Valim.
Sağ ol.
Teğmen Pınar Akdağ, nöbetçi amir.
Kıdem Başçavuş Mahmut Koç, basın ve protokol kısım amiri. Sağ ol.
Jandarma Teşkilatımızın değerli mensupları, ilimizin ve vatandaşlarımızın huzur ve güvenliği için özveriyle görev yapan tüm teşkilat mensuplarının yeni yılını tebrik ediyorum. Ailelerinizle ve sevdiklerinizle birlikte sağlık ve huzur içinde mutlu yıllar geçirmenizi diliyorum. Eyvallah. İyi yıllar arkadaşlar.
Tabii ki. Sağ olun Sayın Valim. Panel sağ olun Sayın Valim. Elçi sağ olun Sayın Valim.
İyi akşamlar arkadaşlar. İyi nöbetler, iyi akşamlar. Evet.
75 liseli bir ülkede toplamda ilimizde 37 tane PET noktamız var. 37. 37 tane. Bunun 13 merkezde, diğerleri ilçede Sayın Valim.
Emniyet Teşkilatımızın değerli mensupları, ilimizin huzur ve güvenliği için özveriyle çalışan Emniyet Teşkilatımızın tüm mensuplarının yeni yılını tebrik ediyorum. Ailelerinizle ve sevdiklerinizle birlikte huzur ve sağlık içinde mutluluk dolu bir yıl diliyorum.
Pozisyon merkez. Sayın Valim sağ olsunlar.